Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeritli çok güzel bir e, pasta tarifi hazırladım. Sizler de bu tarifi muhakkak deneyin derim. Kek harcı için dört adet yumurtayı derin bir kasenin içerisine kırıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şekeri köpük köpük beyaz bir renk alana kadar çırpıyorum. Beyaz bir renk aldıktan sonra çırpma işlemini sonlandırıyorum. Üzerine yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Sonra üzerine bir paket vanilya şekeri, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta ve bir pakette kabartma tozunu alıp e, eliyorum. Sonra mikserin en düşük devrinde havasını aldırmadan çırpıyorum. Dikdörtgen kelepçeli kalıbın tabanını da kenarlarını da fırın kağıdı ile kaplıyorum. Sonra kek harcını kalıbın içerisine döküyorum ve eşit şekilde üzerine düzlüyorum. Üzeri için beş yüz gram kuark yani süzme yoğurdu derin bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine bir adet yumurtayı kırıyorum. Biraz üzerine limon kabuğu rendeliyorum. Bir paket vanilya şekeri, yarım su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İlk etapta üzerine bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Eğer koyu bir kıvam almaz ise bir yemek kaşığı daha üzerine e, nişasta ilave edebilirsiniz veya da un ilave edebilirsiniz. Güzel karıştıralım ve bu karışımı sıkma torbasına alıp ucunu keselim ve kekimizin üzerine güzelce ikişer parmak genişliğinde sıkalım. Ve gördüğünüz şekli verelim. Kekimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda otuz otuz beş dakika kadar pişirelim. Benim kekim otuz dakikada çok güzel pişti. Üzeri yeterince kızardıktan sonra fırından çıkarttım. Soğuduktan sonra da kalıptan çıkartalım. Kenarlarını da alıp üzerine bolca pudra şekeri serptim.
Ve ılıdıktan sonra istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Soslu şerit pastam servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.